Selamlar, hepinize merhaba. Videomu ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki tane farklı kulaklığı karşılaştıracağız. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Yine herhangi bir yorumunuz olursa aşağıya bırakın lütfen. Şimdi kulaklığımızın birisi geçen gün BİM'den 59 TL'ye almış olduğumuz JBL'nin T115 modeli. İnternette 80-90 TL ama ben 59 TL'ye aldığım için bu fiyattan kıyaslayacağım. Diğeri ise Samsung'un S8 serisinden beri S20'ye kadar telefon içinden çıkarmış olduğu AKG kulaklık modeli. Bunu da yine internetten kutu çıkması diye 150 TL civarına bulabiliyorsunuz. Şimdi ikisinin de içinden işte şu an yanımda değil, silikon uçları çıkıyor. İkisinin de üzerinde orta boyut silikonlar var ve küçük büyük olmak üzere iki tane başlık çıkıyor. Bunu her kulak içi kulaklık için söylüyorum. Mutlaka kendi kulağınıza uygun lastikleri bulun, yoksa kulaklıktan verim alamazsınız. Bu bilgilendirmeyi yaptıktan sonra videoyu devam edebiliriz. Şimdi direkt kablolara bakmak istiyorum. Şöyle baktığımızda JBL'in kablosu bu şekilde. Şöyle uç tarafı her ikisinin de 3.5 milim tabii ki de. Şöyle ne tam L tipi ne de düz bir ucu var. Hafiften ortasında herhalde kararsız kalmışlar. Neyse. Ama taktığımız zaman cihaza dik uca göre daha düzgün olduğunu söyleyebilirim. Kablosunun yapısı düz. Böyle yuvarlak değil, dümdüz bir kablosu var. Ama örgü değil, normal kablo. AKG'nin kablosuna baktığımız zaman ise şu şekilde, pardon, çok pardon, birbirine girdiler. Şöyle, evet. Bunun kablosu ise düz bir kablo. Yuvarlak, normal düz kablo. Yani pardon, onunki düzdü, bununki normal yuvarlak kablo. Uç tarafı ise düz. L değil, normal düz bir ucu var. Şöyle göstereyim bunu da. Şu şekilde. Ama bunun kablosu örgü. Bu büyük bir artı arkadaşlar. Bununki de şöyle yanına koyayım. Şöyle ikisinin ucunda şu şekilde yan yana koyduğum zaman durum bu şekilde oluyor. Umarım net bir şekilde görünüyordur. Şöyle. Evet. Şu şekilde bir uçları var. JBL'inki daha ince tabii ki de. Örgülü bir kablo olmadığı için durum böyle gözüküyor. Birinin ucu L tipi benzer, birininki düz. Burada JBL'in kablosu kalitesiz değil ama bir örgü kablo varken bunu tartışmaya gerek yok. Kablo kalitesi olarak kesinlikle ele alındığı zaman da AKG'nin kalitesi belli oluyor. Burada rahatlıkla öne geçiyor diyebilirim. Şimdi gelelim kulaklığın kablodan sonraki bölümlerine. Şöyle bunu kenara toplayayım. AKG'nin bölümü şu şekilde.
JBL'inki de yine bunu şöyle kenara alalım. Aynen şöyle. Burada baktığımız zaman, evet ikisi de görünüyor. Burada baktığımız zaman şu şekilde hemen bunlar ikisinin de artık normal kablo. Yani bu AKG'de örgü vardı. Artık bu orta bölümden sonra normale geçiyor. Yine düz bir kablo. Kalınlığı ne çok ince ne çok kalın. JBL'in ise yine burada düz bir kablo ile gidiyor. Esnek bir kablo, yani yatay, dümdüz. Bu düz kablonun avantajı birbirine girdiği zaman ayırması daha kolay oluyor. Onu söyleyeyim. Bununki normal yine yuvarlak kablo. Örgü değil. Burada ikisinin de kontrolcülerine baktığımız zaman şöyle ben alayım. Evet. Her ikisinin üzerinde mikrofon var. Yine mikrofonları araya koyacağım. Merhaba arkadaşlar. Bu duymuş olduğunuz ses kaydını Samsung'un AKG kulaklığından alıyorum. Yani mikrofon bu şekilde çalışıyor. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu duymuş olduğunuz ses kaydını ise JBL'nin T115 model kulaklığından alıyorum. Bunun mikrofonu da bu şekilde çalışıyor. Ben kendi yorumum JBL'ninkini daha çok beğendim. AKG'de hafiften bir dip ses var. Yine siz kendiniz dinlersiniz. Burada AKG'ninkinde 3 tane tuş varken JBL'in kontrolcüsünde bir tane tuş bulunuyor. Bu tuşlar aslında bu tek tuş, bu tek tuşla bu ortadaki tuş aynı göreve sahip. Yani durdurabiliyoruz şarkıyı, başlatabiliyoruz. Aramayı cevaplayıp reddedebiliyoruz. Ek olarak AKG'de ses artırıp azaltmaya yarayan iki tane ayrı buton var. Yani çok önemli bence, hayır değil ama yine de var. Kulak taraflarına geldiğimiz zaman ise şurada bu AKG'nin kulaklığı, bu da JBL'in kulaklığı. Şöyle göstereyim. Umarım belli oluyordur. Burada bence AKG'de hatta şurada şöyle bir destek var ufak bir. Gördüğünüz gibi. JBL'de böyle bir şey yok. Direkt buradan bağlantılı. O yüzden yine sağlamlık olarak da burada AKG daha sağlam bir yapıya sahip gibi geldi bana. Onu söyleyeyim. Yani burada malzeme kalitesinde bence AKG'nin fark edilir bir üstünlüğü var. Mikrofon olarak JBL daha önde bence. Gelelim ürün performanslarına. İkisinin de ses kalitesi kötü değil. Onu baştan söyleyeyim. Şöyle kulaklıkları toplayayım bir. Bu şekilde. Şöyle koyayım ortaya. İkisinin de ses kalitesi kötü değil. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Ama tabii ki de AKG'ninki bir tık önde. Öyle aşırı bence bir fark yok arasında. 100 liralık bir ses kalitesi farkı yok. Onu rahat söyleyebilirim. İkisi de daha çok tiz ağırlıklı bir kulaklık. Tabii ki de AKG'nin tizleri bir tık daha temiz ve berrak.
Ama JBL'inki de boğuk değil. Ben hani boğuk kulaklıklar gördüm 50 liraya, 30 liraya. O yüzden JBL'inki de gayet temiz ama AKG önde. Ama bence arada 100 liralık bir ses farkı yok. Ama uzun ömürlülük olarak AKG daha uzun ömürlü gidecekmiş gibi geliyor bana. Özellikle biraz hırpalıyorsanız kulaklığı kesinlikle örgü kablonun avantajını göreceksiniz. Burada tercih sizlerin. Bence ses kalitesi olarak 100 liralık fark olmasa da malzeme kalitesi olarak AKG bariz üstün. Ama yine de eğer benim bütçem ben 60 TL ise ben bu JBL'i alırdım. Bugünlük benden bu kadar. Benim yorumlarım bu şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur. Elimde ikisi de bulunmuşken ufak bir karşılaştırma yapmak istedim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.